Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Coca Cola hakkında bilmediğiniz bilgileri değineceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bir numara Coca Cola ilk olarak bin sekiz yüz seksen yılında piyasaya sürüldü. iki numara Coca Cola tam iki yüz ülkede satılıyor. B M yani Birleşmiş Milletler ülkelerinde daha fazla satılıyor. üç numara dünyanın en tanınan markası Coca Cola bin dokuz yüz altmış dört yılında Türkiye'ye geldi. dört numara Coca Cola ilk çıktığında şurup ve ilaç niyetine satılıyordu. beş numara Coca Cola ismi Afrika'da bulunan bir bitki olan koladan gelmektedir. altı numara Coca Cola ilk zamanlarda Fransa'da şarap diye içiliyordu. yedi numara morfin bağımlısı John Pemberton ağrısına iyi geleceğini düşündüğü için Coca-Cola'yı üretti. sekiz numara Coca Cola yıllık geliri yüz milyar doları aştığı tahmin ediliyor. dokuz numara dünyada Coca Cola formülünü sadece Coca-Cola'nın birkaç yöneticisi biliyor. Ve son olarak on numara Coca-Cola'nın iki yöneticisinin beraber aynı anda seyahat etmesi yasak. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar lütfen şu kanala bir abone olun.